Selam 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 arkadaşlar. Bugün yine video ile karşınızdayım. Bugün oyunu bitirdim aslında, evet. Oyunu bitireli bir ay falan oldu. Bu videoyu montajlamak çok zoruma gidiyor, üşeniyorum. Evet ve bugün şu anda o videoyu montajladım ve şu an siz onu izliyorsunuz. Bu yayınlardan kesit. Evet. Ve ses, mikrofon çok kötü ses almış. Bir bozuk bir ses var. Nedenini şu anlık bilmiyorum. Neyse. Videodan sonradan sinirlenip game mode'a geçiyorum, kısaca anlatayım. Videoyu birçok yerinde büyük ihtimalle hızlandırmalı falan olacak. Evet, ses arkaya belki müzik falan koyarım çünkü ses bayağı bozuk. Neyse arkadaşlar, hemen oyunu nasıl bitirdiğimi izlemeye geçelim diyorum yani. Uzun süredir video çekmediğim için video girişlerini yapamıyorum artık. Evet, bir de şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri 3'ten sonra yayın açmayı planlıyorum. Minecraft falan oynayacağım. Öyle bir planım var. Ama bu daha kesin değil. Ama büyük ihtimalle öyle bir şeyler olabilir. Neyse, hemen videomuza geçelim.
Evet agalar. <laughs> Hiç game mode kullanmak istemezdim ama. Oo.
Sinir oldum. Vallahi sinir oldum. Gel şuraya. Ezik seni. Hadi hadi hadi. Hadi. Ne? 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 Aga. Hadi lan bak. Yürü işine bak, yürü. Yürü işine diyorum. Bak yürü işine Enderman. Kafa tutma bana diyorum ya. Bunlar ayrı bir spam oldu zaten. Lan çekilin, şuna son bir vuruş yapayım. Zaten kaçıyor bu. Ben şunu bir vursam zaten.
Evet. Hadi. Ben oyunu ilk defa bitireceğim. Ha? Ne? Ne? Okla vurdum. Oha, okla vurdum. Oh. Okla vurdum onu. Oo, 32 seviyeydim. 36 seviyeydim. Oo, çok güzel. 36 seviyeydim, 70 oldum. Çok güzel. Bir tane de yukarıda kalmış ya. Uy uy, yavaş yavaş. Hayır yavaş. 2 2 2 ye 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 ye. Alo. Oyuncu yesene. Hayır dur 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 dur. Ölme ölme. Çok önemli bir an. Bu an ölmeden olamaz bu an. Lan yumurta gitti. Ben niye bu kadar salaklık yaptım ya. Yumurta gitti. <laughs> Çok iyi. Neyse arkadaşlar. Sizin izninizle botları giyerek dur bekle F5. Giriyorum. Neyse. <laughs> Dzpro yazmasa da çok güzel. Evet. Dur şöyle çekeyim.